Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi sizlerle beraber ablamla beraber aşamalı kasacağız.
Merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle birlikte aşamalı kasacağız.
Ben hiper modu öğreniyorum, aşamalı kasacağız. Knockout.
Evet.
Yok, yasaklama yok. Şat diye seç seç seçmendi. Ha sen ne seçeceksin? Dur sana bir savaşçı yok ya, kendin seç. Abla Cordelius'u sen oynamayı biliyor musun?
Bilmiyorum.
Aa, birazcık oynaması zor ha bu arada. Zor değil, ilk başlayanlar için zor.
Ben Mandy'yi seçecektim.
Ha Lola'yı seçseydin. Dur Rosa geliyor. Abla internet gidiyor. Abla öldürmeye çalışsan ben seni göremiyorum. Ha bir tek Rosa kaldı senin içinde. İnternet gidiyor ki. Olsun artık. Ufak kasmalar olabilir arkadaşlar. Yapacak bir şey yok yani. Şöyle hemen. Gel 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 sen. Gel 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 gel. Gel gel sen. Kendini bir şey mi sanıyorsunuz siz? Ulan. Hayır ya, gıdım kalmıştı gıdım. Öl sen bir. <laughs> Ultisi de boşa gitti. Şunu da öldürelim. Bitti. Dislike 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 dislike. Bak ben 3'e 0 gidiyorum. Sen 2'ye 0 gidiyorsun. Sen yıldız oyuncu oluyorsun.
Kıskanma ne olur.
Arkadaşlar anlamıyorum bakın. Ben 3'e 0'ım. Kendisi 2'ye 0 yıldız oyuncu ablam. Neyse yapacak bir şey yok artık. Abla efsaneyi mefsaneyi yazarsa söyle.
Tamam.
Bana bok çıkıyor her zamanki gibi.
Hakan kelimeleri.
Allah'ım sen bana sabır ver. Neydi benim günahım da böyle botlar hep geliyor. Ha ben seçeceğim. Ya hayır ya. 500 kupam var Cordelius'la. Neyse sen seç bakalım. Ben de bunu seçtim bakalım. Frank. Frank. Abla karşıdaki Moab ulti atarsa üstüne boku yer. Hadi hadi hemen. Oha oha oha.
Dur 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 dur, canım çok az. Ne olur öldürün şunu. Ben de ölüyordum. Sakin sakin sakin. O abla internet çok kötüleşti bir anda. Lan internete bak. Burada mı kesilecek zamanı buldu? Abla iki kendi internetine bağlı, 2 dakika dedik ya. Gel gel sen. Lan oha, o neydi? Dur dur, gel gel, öl sen bir, öl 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 öl. Abla ölüyorum. Abla öldüm. Al onları, al onları, al onları. Leon öldür onu. Vallahi senin ağzını burnunu kırarım. Tamam, ben öldürdüm. Lan aha, kaç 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 kaç. Abla aferin. Onu oyala. Aa, sen almasaydın iyiydi. Sen orada onları oyala. Lan eşek Leon, eşek Leon. Benim arkama geçin. Arkama geçin. Al sana dislike.
Sakin ol.
<laughs> 6'ya 1. Lan bu ne? Eskiden 100 puan geliyordu. Şimdi elmas 2'den buraya düştüm arkadaşlar. 101 puan geliyor. Artı 1 puan yani. Nasıl bir şey? Hemen şuradan. Ender. <gasps> Abla efsanevi yazdı ablama. Arkadaşlar ablam efsanevi yazdı ve hiper şarj çıktı ablama. Piper'ın hiper şarjı. Bana 50 altın çıktı.
Fener açtım bağlan istersen.
Arkadaşlar 2 dakika bağlanayım. Ben o anda da zaten kayıt keseceğim. Ben bağlanıp geliyorum. Arkadaşlar ablama ikinci efsanevi yazdı. Şu an açacağız. Ben ne çıktığını size söyleyeceğim. Aç abla. Açtım. Arkadaşlar abla Mr. P'nin Bay Sinek kostümü çıktı. Bu arada bilginize ablama Bay Sinek kostümü çıktı Mr. P'nin. Şimdi arkadaşlar tekrar biz başlayalım. Oh be, mükemmel mod.
Yenileceğiz.
Şu Mr. P ile hiç oynamadım ben. Bende yoktu çünkü, bir el oynayacağım. O sırada Mr. P ile şov yapan ben.
Mr. P çok kötü.
Ben sana göre her karakter kötü zaten. Neyse. Şöyle başlayalım. Bence fena değil.
Dur dur, bir sakin olun. Ben bunu buraya koyacağım arkadaşlar. O canı da arttırdık. Vur vur. O ultisini niye böyle kullandı? Ben öldüm bu arada. Abla atabilirsin. Yapacak bir şey yok. Şu an internetine biraz kötü de diğerinden iyi. Dur dur dur. Abla ben alayım topu, bırak. Ben alayım. Al. Yapacağın işin. Gel. Abla destek ver. Tamam tamam, öldürdüm onu. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ha, niye orada bekledi arkadaşlar? Gümüşte olduğumuz için birazcık rakipler kolay. Yani bot gibi.
Bunlar bot mu?
Gayet de bot gibi abla. Arkadaşlar öldüğümde çaktırmayın. Gelin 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 siz buraya gelin gelin gel gel gel. Tuttum tuttum. Oha, iki tane şeyden çıkardı. Gel gel gel. Lan. Lan şu Finx'e küçük oldum. Dur dur, attım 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 attım. Attım. Atamadım atamadım. Ulti at abla. Hiper şarjlı hala. Ohoho, bir de hiper şarjlı aksesuarlı. Bin bin. Uy, hayır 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 hayır, girmedi. Vallahi bot gibi oynadılar. Bence. Şöyle dislike düdük emojimi de atıyorum şöyle maça uygun. O bu da 10 kişi öldürmüş bizim takımdaki adam. Ben 84 bin hasar nasıl verdi? Gümüşü çöz. Altın alalım şu maçta. Zaten hemen hemen şat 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 diye kazanıyoruz abla. Aşamalı star drop'u. 100 mücevher. Abla yine efsanevi yazsaydı var ya ne video olurdu. Sana abla epik, gizemli. Bana ender, süper ender max.
En kötü olduğum
Al, senin en kötü olduğun savaş topu değil miydi? Vallahi Mendy'yi kaptırmam kimseye. Abla Lola seçseydim bence Cordelius'tan daha iyi oynardın. Aksesuar maksesuar seç ha. Ben Mendy'ye seçik olduğu için böyle seçmem aksesuarları. Maç sonlandırıldı. Ballini kanıt vermiyor. Hadi bir savaş topu. <laughs> Yes. Çok güzel bir mod arkadaşlar. Gale seçeceğiz. Yani çok iyi bir savaşçıyımdır Gale'la. Allah'ım hep elmas yine takılı kalırım arkadaşlar ben de aşamalıda. Böyle bir huyum var ya. Yani bir gizemli olamam ya. Kıdım kalır ama olamam. Neyse. Bize altın attı ya. Hadi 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 hadi. Hayır Bibi'ye bak. Hadi hadi. Oo, oo. Tamam tamam, şöyle hemen aldım topu. Al sen onları oyalamaya çalış. Ben buradan zaten gidip atacağım golümü. Oo. Prosta Kuba.
Kesinlikle kaybedeceğiz.
Ya hep böylesin. Kaybettik. Yok kaybedeceğiz. Ya bir ümitlen. Abla uzaklaştır topu. Rastgele vursam bile olurdu. Abla bizim Frank şaka mı? Vur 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 vur. Abla ben bunu oyalayacağım. Abla vur. Abla şaka maka savunduk ha. Hayır hayır ya. Bunun ultisine kapılmak kadar kötü bir şey yok. Tara'nın ultisine kapılmak kadar kötü bir şey yok. Oynayan çok gıcık ulti ya. Sıcak bölgeye çok iş yapan bir ulti yani. Ama Allah'tan savaş topu modu mu? Al sana Colt. Koltuğu, senin koltuğuna oturacağım ben birazdan. Gelirsen buraya. Daha vuruş yapma, canın da olsun.
Sen diğer tarafa git.
Abla işte herkes mal mı? Oraya giderler hemen. Gol! Hakan 1907 baba.
Benim sayemde.
Hakan 1907 Baba Pro'nun golü. Senin ne yaptın da senin sayende oluyor.
Ben sana ortamı hazırlamasaydım.
Ben atamazdım. Ben. Savaş topu prosuyum ben.
Gel gel sen buraya. Hayır hayır. <laughs> Colt. Dur abla abla ne yapacağım lan, 200 canım var. Hadi hadi hemen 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 geçiyorum.
Ben senin önüne geçiyorum.
Geç geç tamam geç. Abla aksesuarı bu arada çok iyi iş yapar. Benim de hiper şarjım açıldı. Bekle sen, bekleyin siz. Abla doğdun mu? Ha doğduysan önüne dur topun. Ya nasıl tutamadın ya?
Nasıl tutayım abla? Üçe tekim.
Neyse yapacak bir şey yok artık. Gel gel siz buraya gelin gelin. Hiper şarjım açıldı oğlum. Aha, aha, aha. Uzatmalardayız. Ortayı biz alırsak. Ha, vallahi sen sürekli herkes için alıp alıp duruyorsun. Öldürüp öldürüyor mu?
Öldüremiyorum.
Ya bu niye ulti atmaya çalıştı gerizekalı? Frank. Frank dayan. Dayan dayan Allah'ım ultisini de attı gitti. Ya bu ne ya?
Ben sana demiştim.
6 kere öl ben sana demiştim.
Benim savaş topu oynayamadığımı biliyorsun.
Tam da kendini hep böyle savunuyorsun.
Seçme o zaman.
Abi ben mi seçiyorum? Aşamalı da geliyor.
Aşamalı seçme o zaman.
Aşamalı da ödül veriyor ya. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Bir de böyle bir şans yok ha. Bak ablam gelmeden 40 saniye önce bana efsanevi yazdı. <laughs> 3 tane efsane yazdı toplam ablam ve bana. Bir tane gene karakter çıkmadı arkadaşlar yani. İnanamıyorum ya. Bir tane gene karakter çıkmadı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yani karakter çıkmaya da bilir. Karşı efsanevi ilgindeki adam geldi abla biz bu... <laughs> Tamam tamam yapacak bir şey yok artık. Ona karşı da ben yaparım. Hadi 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 hadi. Sutu'yla çok iyi oynuyor bu efsanevideki adamlar ya. Vallahi beni bile alt edebilen adamlar. Yani arkadaşlar yapacak bir şey yok ama. Dur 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 dur. Oyuncu bizi de durdurdu. Aa. Allah'ım ya Rabbim. At ona ultini. Abla. Ama şu an top bizim kalenin önlerinde mi? Allah'ım 200 canla beni öldürdü. Bir de dislike atıyor ya. Cu. Allah'ım ya Rabbim ya. Dislike atıyor ya.
Hadi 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 hadi. Acil ultiyle onların birçoğunun canını azaltın veya öldürün direkt. Ultiyi onlar ne kadar yoğunsa oraya at, oraya at, oraya. At oraya ultiyi. Tamam iyi, iyi canları azaldı. Yes! Orada nasıl attım ya? Karınca deliğinden bir gol. Karınca deliğinden attım. Karınca deliğinden. Karınca. Beni alma içine. Frank'cim yürü git bir sen. Frank'cim sen bir yürü. Yürü yürü. Abla uzaklaştırma. Ha, şu an bir şey diyeyim mi? Real Madrid Barcelona gibi. El Clasico var. Hadi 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 hadi. El Clasico. Tamam hadi hadi ya. Ulti boşa gitti. Oo. Dikkat dikkat. Tamam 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 tamam. Öldür öldür şunu. Oo, Stu geldi. O ne yapıyor bu? Cordelius. Yapma kardeş yapma. Yapma. Yapma yapma. Ne yapıyor bu Stu? Sınırsız ultisi var hiper şarjında. Şu ultiyi doldurayım da sonra hemen hiper şarjı basacağım. Dur dur dur. Direkt basmayı da düşünebilirim. Ya çizgiden çıkardım da. Hayır ya. Artık atma savaş topu oyun. Artık savaş topu atmaya başladı sürekli. Arkadaşlar son maçımızı atalım. Sonra da videoyu bitirelim. Bu maçtan sonra video bitiyor. Ya Ustu çok iyi oynadı abla karşıdaki ya. Şöyle bakayım şarjda altı. Arkadaşlar sizin için bu arada şarjda oynuyorum da tableti. Frank. Frank oynayabilirim. Hem güç hırsızı tamam. Bunu da seçelim. Güç hırsızı falan kendisi için gücünü çalar. Bence yok, bunu alacağım. Bu da bunu. Aa, çakı atma karşıya ya. Tam da atacak adam buldun karşıya. O çok tehlikeli. Tehlikeli değil de yani böyle iş yapan biri. İş yapan biri. Al atsın mı şunu? Gel gel sen. Gel gel sen buraya. Aa, ben bunu çekeceğim aksesuarımla bunları. Siz de öldürün artık şunları. İşte ölmeyeceğini mi düşündün? Ölmeyeceğini düşündü herhalde. Abla tutturamadın da ultiyi.
Buraya geldiği gibi bak hiperşarj ultim var zaten. Selası okunur yani buraya geldiği gibi. Arkadaşlar bu eğlencesine mi oynuyor? Sürekli çok çok bu ne? Hayır. Lan bu ne? Ultiyi kullanmamam lazım. Ultiyi çak ortaya atladım kullanacağım. Ha geri sayayım. Aa dur, çekilmeyin geri. Ultiyi tutalım bak, saldırdılar mı geri çekilecek yerimiz olsun. Sen ölmezsen olabilir bu. Tamam bir anda saldırıya geçtilere bak, geriye çekilecek yerimiz oldu. Tut ya, bana destek verin. Yes. Gümüş 3 olarak bu videoyu bitireceğiz herhalde. Evet, gümüş 3 olarak bu videoyu bitiriyoruz. Arkadaşlar bu arada yani ben Elmas Ligi'ndeyim. Bu arada ablam da Elmas Ligi'nden bir oyuncu. Ama yani arkadaşlar yani yeni sezon geldiği için gümüşe düştük. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Hoşça kalın, mutlu kalın.